Doktorlarımızın haline bir bakalım. Doktoru asgari ücret seviyesini dikkate alarak Türkiye'de dört buçuk milyon ailenin sosyal yardım aldığını, dört yüz, beş yüz, altı yüz liraya mahkum olduğunu bildiği için iktidar şu doktorlara bak. yedi bin, sekiz bin, dokuz bin lira para alıyorlar. Bunu da beğenmiyorlar. Yurt dışına gitmek istiyorlar. Giderseniz gidin diyor. Ne yapacakmış? Karşılığında daha ucuza çalışan ülkelerden doktor transfer edecekmiş. Senin aklına şaşayım ya. Doktor almak o kadar kolay mı? Kendi ülkesinde üç bin lira aldığı için yedi bin lirayı çok görenler gelir. Uzmanlar gelmez. İhtisas sahibi insanlar gelmez. Yeni gelenler hiçbir zaman ihtisas sahibi bir doktorun yerini alamaz. Bir doktor düşünün yirmi dört saat nöbette kalıyor. Arkasından da normal mesaisini yapıyor sekiz saat. O da bazen çıkıyor on iki saate. otuz altı saat çalışıyor bazen doktorlar. Bunu görmeyeceksiniz. Ondan sonra da doktorlara nereye giderseniz gidin diyeceksiniz. Yahu el insaf. Devleti yönetenler kendi insanına böyle bir muamele yaparsa bu ülkede ihtisas sahibi kimse kalmaz. Siz doktora daha yoksulluk sınırında bile bir para veremiyorsunuz ya. Bizim yönettiğimiz bir Türkiye'de bunlar gibi on dokuz yıl değil dokuz yıl iktidarda kalsak emin olun asgari ücret yoksulluk sınırını geçer. Amma da abarttın diyebilirler bazıları. Yok arkadaş, biz Erbakan Hoca'nın talebeleriyiz.